Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Hemen gelen postayı okuyalım. Sevgili çiftçi Ron, tanıştığımız zaman büyük babanın barakasıyla dalga geçtiğim için özür dilerim. Aslında çok hoş bir yermiş. Evet, teşekkürler. Yine de bir gün daha fazla alana ihtiyacın olabilir. O noktada sana yardım edebilirim. Bana ham madde getirip işçilik tutarını ödediğin takdirde evini genişletebilirim. İlk olarak mutfak ekletmeni öneririm. Mutfakla öğrendiği tarifleri yapabilirsin. Güzel. Her neyse, umarım Yıldızçiğ Vadisi'nde evinde gibi hissetmeye başlamışsındır. Bölgemizin marangozu Robin. Evet, teşekkürler bilgilendirme için. Bugün yağmur yağıyor. O yüzden sulama yapmamıza gerek yok. Bu bize zaman kazandıracak. Bakalım şuradan görevlerimizi kontrol edelim. Havuçlarımız daha olmadı. Tanışmamız gereken hala dört kişi var. Biz yavaştan balık tutmaya gidelim. Hatta şu şeyi bırakıp öyle gidelim. Ee, nedir? Tırpan dursun. Kazmayı bırakabiliriz. Olta kalsın, tırpan çapa dursun. Tamam. Aslında tırpanı da bırakmaya e, gerek olabilir. Çünkü yerimiz kısıtlı. Ama şuradan geçerken yolumuz bazen çok tıkanıyor. Ki bu sefer tıkanmadı. Bakalım bakalım buralarda bir şeyler var mı? Heh, var bak, şurada kaçırdık. Alalım bunu. Bakın bu da gümüş geldi mesela, kalitesi böyle. Yani bu normal halinden bir tık daha pahalı demek oluyor. Bakın burası yine dop dolu. Bunları toplayalım hemen ve devam edelim. Balık tutalım bence. Bu sefer şurada tutalım balığımızı. Şöyle. Şuraya doğru atabiliriz oltayı. Mesela bakın altın olan daha fazla enerji veriyor. Normali on üç veriyor. Bu yirmi üç veriyor. Bu da on sekiz veriyor. Yani kalitesi arttıkça değerleri de yükseliyor. Bu güzel. Evet, çöp çıktı. Harika. Bazen çok uzun sürebiliyor gerçekten bir şey gelmesi ve ikidir balık tutamadık. Yani şunu atayım. Bunu yeriz. Leah'ın barakası burada. Hmm, bu arada çiftlikte bakalım kimlerle yakınlaşacağız. Tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. <laughs> Ron kiminle acaba? Hmm, kiminle şey olsun, arkadaş olsun, sevgili olsun. Bakalım. Ha, bir de şeyi söyleyeyim. Burada e, birileri, yani kasabadaki insanlar yardım isteyebiliyorlar. İlan veriyorlar buraya ve eğer siz yardım ederseniz para kazanıyorsunuz. Size mesela diyor ki lezzetli bir patates arıyor. Bana getirebilirse birisi çok memnun olurum. Teslimat karşılığında iki yüz kırk altın verilecek. Yani iki günümüz olacak.
O yüzden bu görevi almayacağım. Ki alsak da bir şey olmuyor, size göstereyim. Kabul ettik. İki günümüz var. İki gün içinde patates çıkmayacağı için bir şey yapamayacağız. Bakın çarşambaları kapalı bu arada Pierre. Gördüğünüz gibi. Bugün yağmurdan dolayı çevrede kimseleri göremiyoruz. Bakalım buraya girebilecek miyiz? Girdik. Şu sıralar zorlanıyordum. Şoförlüğü bırakmak zorunda kalmıştım. İşimi geri alabilirsem seni Patisko çölüne götüreceğim. Pam otobüs şoförü arkadaşlar. Bu arada herkesin evine böyle kafamıza göre giremiyoruz. Onu da söyleyeyim. Belli bir seviyede e, puanımız olmadığı zaman içeri giremeyebiliyoruz. Penny de buradaymış. Penny ile konuşalım. İçeri gireceğim. Biraz yalnız kalmam gerekiyor. Hmm, peki. Bugün bolca balık tutalım nehirden. Güzel, yakaladık. Balıkçılığımız gerçekten çok düşük. Hani zor bir balık gelirse, mesela kedi balığı. Yani bu şekilde onu nasıl yakalayacağız gerçekten bilmiyorum. Belki çorba alabiliriz Willy'den. Bu turna balığı mı acaba böyle? Bunu yakalayamayacağız gibi hissediyorum. Evet, her an elimizden kaçabilir gibi. İşte bu yüzden zorlanıyor kim arkadaşlar da balıkçılıkta. Normal. Bakın ben de zorlanıyorum şu anda. Ki bu balık kaçacak hatta. Ee, yani bu normal bir şey. Bakın kaçırdım mesela. Bu normal. Bu ancak balıkçılık seviyeniz yükseldiği zaman bunları aşacaksınız ve ilgili yemekleri yemeniz gerekiyor. Yoksa yani mümkün değil. Hele mesela kimi balıklar oluyor. Her mevsim bir tane. Ee, özel balık. Boss gibi düşünün. Ya onu neredeyse mümkün değil yiyecek tüketmeden yakalamak. Mesela bak bu kolay bir balıktı. Yakaladık. Aşağı inelim. Şuralara bir bakalım, bir şeyler var mı? Bir de köprüyü onardığımız için karşıya geçip karşıda bir şeyler çıktıysa onları toplayacağız. Evet, bir iki tane var. Bunları aldık. Güzel. Ee, bunu soran arkadaşlar da olmuştu. Bu arkadaştan tılsım, kolye alıyoruz. Bu da evlilik için gerekli. Tabii şu an evlenecek pozisyonda olmadığımız için Willy'e bunları satalım. Çorba iki yüz elli altın. Hmm. Almayacağım sanırım. Bambu oltası. Bu zaten bizdeki galiba. Talim oltası var. Diğer oltalar henüz gelmemişler. Ya ben üstteki göle gitmek istiyorum galiba. Üstteki göle gideceğim. Ha, bu da Sebastian. Ee, yeni taşındı değil mi? Güzel. Yaşayacak o kadar yer varken Pelikan kasabasını mı seçtin? Kendisi pek memnun değil buradan. Sebastian da Maru'nun kardeşi ama öz kardeşi değil. Yani Robin ve Demetrius evliler. Sebastian Robin'in oğlu. Yani Demetrius Sebastian'ın üvey babası. Biraz karışık oldu. Buralarda da hiç yok bu arada şey. Bayır turbu falan. Pırasa. Şurada tutabiliriz.
Evet, hemen yakaladık bir tane. Hah, bir de bu chestler var. Bunları da şu şekilde üstlerinde durarak alabilirsiniz. Yani balığı yakaladığımızda chest de gelecek şimdi mesela. Sazan balığı geldi. Chest'ten ne geldi? beş parça demir geldi. Güzel. Bu arada şurada baloncuk varmış. Bunu yakaladıktan sonra oltamı oraya atacağım. Evet, kefal çıktı. Bakalım buraya atalım. Şimdi daha hızlı balık yakalayacağız. Bakın mavi noktacıklar çıktı şurada. Ya bunun anlamı doğru yere olta attığımızı gösteriyor. Bakalım bu sefer ne gelecek? Bu hareketlerden mesela balığın hareket ediş yönünden türünü anlayabiliyorsunuz. Bu wiki'de yazıyor bunlar. Mesela işte diyor ki balık yukarı doğru hareket eder, işte aşağı doğru hareket eder vesaire. Yerimiz dolduğu zaman mecburen döneceğiz. Ama hala iki balık yakalayabiliriz bu süreçte. Bir kefal daha yakaladık. Aynı değerde yakaladığımız için üst üste geldiler ve hala iki boşluğumuz var. Bir kefal daha yakaladık. Güzel. İyi para kazanacağız gibi. Bir sazan balığı geldi. Bu baloncuk yok olana kadar böyle tutabilirsiniz. Envanterinizde de yeriniz varsa. Kimi zaman çok hızlı yok oluyor baloncuk. Kimi zaman ya uzun süre gidiyor. Mesela bu hala bitmedi. Biz de yakalamaya devam ediyoruz bir kutuluk yerimiz olduğu için. Oldukça bereketli geçiyor şu anda. O sandığı almak istiyorum ama balığı da bırakmak istemiyorum. Neyse bırakayım, alayım. Aldım, balığa koştum. Ve yakaladım. Yakalayamadım, yakaladım. Tamam. İri ağızlı levrek geldi. Şimdi bunu da alalım ve devam edelim. Ee, bakıyorum atacak bir şeyim var mı? Yeşil soğanları yiyebiliriz. Bir tane daha balık yakalayabiliriz. Ne geldi? Bakalım. Yayın balığı geldi. Güzel. Devam ediyoruz. Şu dolana kadar. Az önce hızlı hızlı yakalıyorduk. Şimdi hadi bir tane daha akşam olmadan. Aslında akşama kadar da tutabiliriz. Envanteri boşaltıp. Ama çok uzatmak da istemiyorum. Hadi altıya kadar olsun. Tamam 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 tamam. Ve yakaladık. Tamam, artık gidebiliriz. Hatta şuraya da girelim. Maru evdedir belki, onunla tanışırız. Evet, Maru odasında. Ama yanına giremeyeceğiz muhtemelen. Bu yüzden tanışamıyoruz da. Üzücü. Alt kat Sebastian'ın odası, şöyle göstereyim. Kendisi burada takılıyor. Evet, bakın evine doğru gidiyor şu anda. Biz de şuradan bir salona uğrayıp evimize geçelim. Bugün iyi balık tuttuk. İyi para kazanacağız. Aa, ben niye dönmedim? Döneyim hemen. Evet, bugün salon daha kalabalık. Willy burada. Vadiye yeni kimselerin gelmesi çok hoş. Bayağıdır kimse gelmiyordu. Harvey ne diyor? Hapşırırken ağzını kapatmayı unutma kesinlikle. Sonra da ellerini yıkadığından emin ol. Kesinlikle. Grubun, grubum için yeni bir şarkı bulmaya çalışıyorum ama tıkandım. Sence yeni şarkım ne hakkında olsun? Hmm, seçelim bakalım.
Çiftçilik, madencilik ve ağaç kesme, denizdeki bir şehir. Oo güzel. Trenler, ne seçersen seç. Korkunç bir şarkı olacak. Tabii böyle uyuz bir cevap vermek istemiyorum. Sam'i severim. Denizdeki bir şehir diyeceğim buna. Aslında biliyor musun, bu kulağa mükemmel geliyor. Teşekkürler. Bak yardımcı olduk çocuğa. Siz merak ediyorsanız en alttaki şıkkı da söyleyebilirsiniz. Shane ne diyor? Hayır, seninle sohbet edecek vaktim yok. Ah be Shane. Hmm, Leah burada bakalım. Bu sabah kazara bir böceğin üstüne bastım. Ah be. Yazık. Biraz takılalım Leah'la. Bizle ilgilenmiyor arkadaşlar. O yüzden kalkıyorum. Pam abla ne yapıyor? İç çeker. Merhaba evlat. Böyle bir yerde sürünmek için fazla iyisin. Teşekkürler teyze. İyi akşamlar, sana ne getirebilirim? Hiçbir şey. Emily. Unutulmuş uygarlıklar tarafından yapılmış ender bulunan güçlü ve büyülü yüzükler hakkında bazı şeyler duydum. Bunlar doğru mu yoksa sadece bir peri masalı mı? Emin değilim. Hmm. Neymiş acaba? Bakalım bugünün menüsünde ne var? Mantar kızartma. Artı iki saldırı bonusu veriyor. Ee, oldukça kullanışlı. Ayrıca yüz otuz beş enerji ve altmış sağlık veriyor. Güzel. Ee, diğer ürünler de şu an pahalı. İhtiyacımız pek yok. Bu yüzden bir şey almayacağım. Yavaş yavaş evimize doğru dönelim. Saat dokuz olacak varana kadar zaten. Satılacak şeyleri satarız. Ee, bu arada şu iri ağızlı levreyi satmayacağım. Yayın balığından bir tane ayıracağım. Bundan ayıracağım. Sazan balığı ayırmama gerek yok. Çok kolay yakalanabilen bir balık. Çok da sık yakalanıyor. Ha, şu demiri koyacağım. Soğanlarımız kalsın. Tüketeceğiz. Geri kalanını satabiliriz. Tamam. Şimdi kazmamı ve baltamı alacağım. Şuraları temizlemeye devam edelim. Şu ağacı da hızlıca ortadan kaldıralım. Şuralar bir açılsın şöyle. Yakında dördüncü gün olacak ve dördüncü gün ilk hasadımızı yapacağız. Ardından görevi tamamlamış olacağız zaten. Bu sefer karnabahar alıp ekerim diye tahmin ediyorum. Çünkü en iyi getirisi olan ürün o şu anda. Ha bir de tabii şey var. Onu da söyleyeyim unutmadan. Ayın on üçünde yumurta şöleni oluyor. Yumurta şöleninde de çilek satılıyor. Çilek tanesi yüz altın. Yani karnabahardan daha pahalı, öyle düşünün. Buna gerçekten ihtiyacımız olacak. Çilek bayağı verimli oluyor. O yüzden onun için para biriktirmemiz lazım. Ayın on üçüne kadar. Buna göre hareket edeceğiz. Yani mesela karnabaharı buna göre ekeceğim. Eğer süresi yetmeyecekse bütün paramı ona yatırmanın anlamı yok. Ama yetecektir diye tahmin ediyorum.
Tamamdır, saat on iki oldu zaten. Şunları yine chest'imize yerleştirelim. Lif, öz, kömür, taş. Yeşil soğanlardan şu üçü dursa yeter sanırım bize. Şu on taneyi satacağım. Normalde yapmazdım ama on üç enerji. Sürekli yemekle uğraşmak istemiyorum bunları. Şurada kalan birkaç kayayı da temizleyelim. Enerjimizi iyice harcayalım. Ardından yatalım ve bölümün sonuna gelelim. Evet, saat bir oldu zaten. Biz de yavaştan yatalım. Şöminemiz de açık, sıcacık ortam. Ve uyumadan önce videodan çıkış yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hala bilgisayarı yaptırmadım. Çünkü sabah götüreceğim. Yani ard arda çekiyorum bu videoları. O yüzden birazcık aksama olabilir. Ama geri geldiğinde hızlıca telafi ederiz. Hepinize iyi günler diliyorum ya da iyi geceler ne zaman izliyorsanız. Görüşmek üzere.